Merhaba değerli dostlar. Bugün ikinci bölümün ilk dersiyle karşınızdayız. Yani bu video serisinde arkadaşlar birinci bölümü tamamlamıştık. Şimdi yeni bir başlangıç yapıyoruz. En azından Faruk Zeki Perek'in e, Tercümeli Latince Grameri kitabının ikinci bölümüyle ayrı bir başlangıç olacak bu. Kitabın ilk bölümünde arkadaşlar gördüğünüz üzere bir tekrar bölümü var. Burada diyor ki aşağıdaki tercümelerde birinci bölümde verilmiş olan şu şekillerin ve kuralların bilindiği kabul edilmiştir diyor. Yani ilk bölümde yaptığımız e, derslerin bir özeti var burada. Gramer şekilleri, kurallı isimlerin ve sıfatların çekimleri, sıfatların mukayesesi, karşılaştırılması yani komparativus ve superlativus halleri, dört fiil çekiminin e, modus indicativus, vox activa ve vox passiva yani haber kipi, etken ve edilgen çatı halleri, sum fiilinin haber kipi, sentaks kuralları olarak fiil ile özne arasındaki uygunluk, sıfat ile isim arasındaki uygunluk ve belli, önceki ifadeyi niteleyen iki virgül arasındaki appositio, e, hallerin basit kullanılış şekilleri vocativus hariç. Bunlar önceki e, videolarda gördüğümüz konulardı. Burada cum artı ablativus'un e, ile beraber birlikte anlamında olduğunu öğrenmiştik. Sadece bir şey vasıtasıyla dediğimizde, yani alet olarak, alet anlamında kullandığımızda sadece ablativus halini kullanıyoruz sözcük veya sözcük grubunun. Tarafından için a veya ab artı ablativus kullanılıyordu. Sadece bir şey e, alet tarafından, bir şey tarafından, örneğin okla, mızrakla yaralandı dediğimizde oradaki mızrakla yalnız ablativus halde oluyordu. E için, yani E doğru için hareket bildirdiğinde in artı akuzativus veya in artı ablativus kullanılıyordu. E hali hareketsiz olarak kullanıldığında, yani birisine bir şey vermek durumunda, birisine anlamında kullandığımız sözcüğü dativus olarak yazıyorduk. Sözcüğü veya sözcük grubunu diyelim. Sıfat tamlaması veya isim tamlaması da olabilir elbette. D için, yani bir yerde bir şeyde anlamı için in artı ablativus kullanılıyordu. Zaman belirttiğimizde zamanı belli bir zamanda şu oldu, o vakit şu oldu gibi kullanımlarda ablativus'u belli bir süre boyunca bir şeyin belir, e, devam ettiğini, sürdüğünü söylediğimizde söylerken akuzativus halini kullanıyorduk. Evet.
Bu dersin ilk konusu vocativus hali. Özel olarak ismin seslenme halidir arkadaşlar vocativus hali. Zaten burada vocativus çağrılan veya hitap edilen şahsın halidir demiş. Galip geldin ey büyük kral örneğinde bakın vicisti, yüklem genelde sonda olurdu. Burada başa alınmış. Vicisti, yendin, galip geldin virgül rex magne bir sıfat tamlamasıdır bu. Ve büyük kral, ikisi de vocativus singularis pluralis, özür dilerim vocativus singularis masculinum halde, yani ey büyük kral. Bakın burada rex tabii ki masculinum singularis olduğu için yanındaki magnus sıfatı da yine masculinum singularis ve vocativus halde. Vocativus ile nominativus'un şekli aynıdır. Yalnız iki istisna vardır diyor. Bakalım istisnalara. Bir yandan da tabii çizgilerle de gösterelim. Evet. Dominus gibi isimlerin singularisinde vocativus domine olur. Buna karşılık bonus gibi sıfatların masculinum singularisinde vocativus yine bone veya bona ve veya bonum olur diyor. Dikkat demiş, bir uyarı var burada kitabımızda. Aşağıdaki vocativuslar kuralsızdır diyor. Yani bunlara, bu sözcüklere özgü bir durumdur. Filius, oğul, erkek çocuk demekti. Vocativus singularis'i fili, yani filiye değil diyor. Me, uz, benim anlamında olan bu sıfatın şahıs sıfatıdır. Vocativus singularisi mi'dir. Eril için. Bakın gördüğünüz üzere M değildir diyor arkadaşlar. Deus, yani Tanrı anlamındaki Deus isminin e, vocativus'u da Deus'tur. Tek bir Tanrı'dan söz edildiğinde ve D değildir. Claudius gibi Ius ile biten özel adların vocativusları Filius'unki gibidir diyor. Yani Claudi gibi. Çoğul isimlerin bazı özellikleri demiş. Bazı isimler yalnız pluralis şekillerinde kullanılır diyor. Arma, armorum, silahlar demektir. Bellum'un pluralisi gibi düşünün demiş. Yani bella, bellorum gibi. Yani bu arma, armorum'un arkadaşlar armum şeklinde silah anlamı yoktur. Dolayısıyla Yani bu armayı e, savaş anlamında çevirenler de vardır. Özellikle de Vergilius'un Aeneis destanında sıkla, sıkça karşılaştığım bir kullanımdır. Armayı silahlar mı yoksa savaş şeklinde mi çevireceğimiz belli değildir. Silahların bulunduğu yer anlamında da kullanılıyor bu yüzden. Bazı isimlerin singularis ve pluralis şekillerinde anlamları aynıdır diyor, ayrıdır. Şimdi bakalım, farklıdır diyor. Burada şimdi okuması zor olduğu için değerli dostlar, hani e, bazen karıştırabiliyoruz. O yüzden kusura bakmayın. Bazı isimlerin singularis ve pluralis şekillerinde anlamları ayrıdır, farklıdır. Castra, bakın burada castra, castrum i, castrum i, nominativus, e, nominativus singularis'i, yani e, tam çıkmamış ama castrum'dur. Castrum, castri, nötrum bir isim, kale anlamındadır. Castrum'un pluralis hali castra'dır ama çoğul olduğu zaman kaleler değil, ordugah anlamında kullanılmaktadır. Ve yine cinsi nötrumdur, tekili gibi. Copia, copiae bolluk demektir. Femininum bir isimdir. Bunun çoğulu, pluralis hali copiae, yazalım arkadaşlar. Copiae askeri kuvvetler demektir. Finis is, üçüncü çekimden genitivus singularis is ile biten bir isimdir. Son, sınır anlamındadır. Çoğulu fines, finium, arazi, ülke demektir. Başka bir e, sözcük çeşidi olarak zarf konusu karşımıza geliyor. Yani adverbium. Zarflar fiilleri, sıfatları veya diğer zarfları niteler diyor. Dikkat edelim arkadaşlar. Zarf ismi nitelemez. İsmi niteleyen sözcük sıfattır. Şimdi burada bakın ne diyor? Bene cantat. Bene cantat. İyi şarkı söylüyor. İyi, iyi bir şekilde şarkı söylüyor. Aslında tam Türkçesi budur. İyi bir şekilde şarkı söylüyor. İyi şarkı söylüyor değil. Yani bir sıfatı nitelemiyor aslında burada. Burada cantat yüklemini niteliyor. Yüklemin nasıl olduğunu belirten sözcüktür zarf burada. Fortiter pugnat. Cesurane harbediyor veya cesur bir şekilde, cesurca savaşıyor. Saepe vidi. Saepe vidi. Çok defalar gördüm, çok sıklıkla gördüm, sıkça gördüm. Semper tristis est. Daima mahzundur.
E, daima anlamında semper veya her zaman olarak da Türkçeleştirilebilir. Bakın burada dört tane adverbium görmüş olduk. Zarfların çekimi yoktur ve umumiyetle cümlenin kuruluşuna tesir etmezler diyor. E şimdi örneklerimizi yapalım. Tristis es amice. Tristis es amice. Şimdi burada şuraya yazalım. Tristis es amice. Tristis üzgündü arkadaşlar. Kederliydi. Es, sum, es, est, sumus, estis, sunt olmak fiilinin presens zamanında ikinci tekil kişisiydi. Yani sen oluyorsun. Tristis kederli oluyorsun. Tabii ki böyle söylemek zor. Kederlisin, üzüntülüsün, acılısın. Kederlisin. Tristis es, dost. Buradaki amice arkadaşlar, buradaki amice e, vocativus singularis halde. Kederlisin dost, kederlisin ey dost şeklinde çevrilebilir. İkinci örneği yapalım. Semper manebunt. Semper manebunt. Semper her zaman veya daima, maneo manere fiili arkadaşlar kalmak demekti. Peki manebunt nedir? Çekim olarak düşündüğünüzde manebo, manebis, manebit, manebimus, manebitis, manebunt. Futurum simplex üçüncü pluralis halidir. Yani her zaman kalacak, her zaman kalacaklar. Onlar kalacaklar. Manebunt. Şöyle bakalım arkadaşlar. Dona dabimus. Dona dabimus. Armağanları. Burada dona accusativus pluralis'tir. Accusativus pluralis neutrum'dur. Donum, dona, donum, doni e, isminin e, accusativus pluralis halidir. Dabimus nedir arkadaşlar dabimus? Şimdi şunu yazalım önce bir. Armağanlar dabimus vereceğiz. Dabimus'u daha önce e, gördük mü? Hatırlamıyorum. Şuraya mı yazsak? Buraya yazalım. Do, das, dat, damus, datis, dans. O, e, vermek, e, bu vermektir arkadaşlar. Veriyorum, veriyorsun, veriyor, veriyoruz, veriyorsun, veriyorlar. Imperfectum hali dabam, dabas, davat, dabamus, dabatis ve dabans. <clears throat> Futurum hali dabo, dabis, dabit, dabimus, dabitis, dabunt'tur. Presens, imperfectum ve futurun hali. İşte bakın dabimus budur.
Burada tabii buna işaretleyelim. Vereceğiz. Vermek fiilidir arkadaşlar. Do dare. Birinci çekimden bir fiildir. Dördüncüye bakalım. Audivisti mi fiili. Tabii mi fiili burada benim dostum. Vocativus singularis halde benim oğlum, dostum değil, benim oğlum, ey benim oğlum gibi. Audivisti. Audio audire fiilinin perfektum gövdesinden yapılmış. Perfektum zamanlı ikinci tekil kişi. Yani dinledin ey oğlum. Dinledin ey oğlum. Oğluna seslendiği için seslenilen kişi arkadaşlar burada bakın sendir. Yani ikinci tekil kişidir. Castra munita sunt. Castra munita sunt. Castra bakın çoğul halde olduğu zaman ordugah anlamındaydı. Dolayısıyla yüklem de özneye uymak zorunda olduğundan her ne kadar ordugah bir tane olsa da ve tekil olsa da burada e, yapı bakımından çoğul, anlam bakımından tekil olduğu için yapısı da yükleme bakın gördüğünüz üzere çoğul olarak etkide bulunuyor. Munita sunt. Munio, munire fiili dördüncü çekimden bir fiildi. Burada munita sunt arkadaşlar vox passiva'dır. Yani edilgen çatıdır ve e, perfectum gördüğünüz üzere üçüncü çoğul kişidir. Yani ordugah korundu. Muniye munire korumak, savunmak anlamındaydı. Evet, bu yüz yedinci sayfadaki alıştırmaları arkadaşlar yapın. Yapamadığınız kısım olursa lütfen bana sorun veya bu videonun altına yapabildiğiniz kısımları yapın ve bunları tartışalım arkadaşlar. Evet, şimdi şahıs zamirlerine geldik. Pronomina personalia. Evet, pronomina personalia. Daha önce de zaten yapmıştık şahıs zamirlerini. Singularis ben, yani birinci tekil kişi. Singularis ikinci tekil kişi. Pluralis birinci tekil kişi ve pluralis ikinci tekil kişi. Ego ben demektir. O meşhur ego, id'teki, süper egodaki ego işte budur. Ben demektir Latince'de ego. Me akuzativus hali beni, mei genitivus hali benim, dativus hali mihi bana, ablativus hali me benden.
Singularis ikinci tekil kişi, nominativus hali tu sen, ego ben, tu sen. Vocativus hali ey sen, tu. Accusativus hali te seni, genitivus hali tui senin, dativus hali tibi sana, ablativus hali te senden. Pluralis hali nominativus'un nos biz, nos bizi, nostri veya nostrum ikisi de olur. Bizim, genitivus hali burada dikkat. Nobis, nobis, bize ve bizden. Siz için vos'u kullanıyoruz Latince'de. Vocativus hali vos, accusativus hali yine vos, genitivus hali burada olduğu gibi vestri vestrum ikisi de olur ve vobis vobis de yine dativus ve ablativus halleri. Zamir olan özne bazen zikredilebilir diyor. Seviyorum için amo yeterlidir arkadaşlar. Çünkü buradaki o onun e, şahsın kim olduğunu, yüklemin kimin tarafından yapıldığını zaten belirtiyor amo'daki o. Dolayısıyla yanına ego eklemeye gerek yok. Ama siz vurgulamak istiyorsanız ben seviyorum diye vurgulayacaksınız. Ego amo diyebilirsiniz. Ego amo. Seviyoruz da aynı şekilde. Amamus zaten kimin sevdiğini gösteriyor. Biz seviyoruz. Ama yanına nos amamus diyerek vurgulayabilirsiniz. Biz seviyoruz. Amas, tu amas, amatis, vos amatis de yine aynı örnekler. Zamir ifadede şiddet olduğunda ve bilhassa bir vokativusun önünde zikredilir diye başka bir kural var. Siz gördünüz arkadaşlarım. Vos amici mei vidistis. Siz amici mei. Dostlarım siz. Burada dostlarına seslendiği için orada bir vurgu olarak vos'u akuzativus, şey, özür dilerim, vokativus halde kullanılmış. Tabi burada e, vokativus hali dedim ama bu nominativus halde de olabilir arkadaşlar. Ki muhtemelen burada nominativus halde. Çünkü siz gördünüz diyor. Ey siz demiyor. Vos amici mei. Burada vokativus halde olan amici mei'dir. Ey dostum, ey dostlarım, siz gördünüz. Çeşitli şahıslardan meydana gelen mürekkep özne demiş. Bakalım. Ego et tu amamus. Ben ve sen seviyoruz. Burada e, biz sevdiğimiz için, ben ve sen sevdiğimiz için yüklemimiz amamus, öznelerimiz de ben ve sen. Ego et rex amamus. Ben ve kral seviyoruz. Tu et rex, sen ve kral seviyorsunuz. Sen ve kral seviyorlar olmaz.
Türkçe sıra sen ve ben, kral ve ben. Latince'de ego et tu, ego et rex uyarısı yapılmış. Başka bir örnek e, olarak da görülebilir. Evet. Mecum, tecum, nobiscum vesaire demiş. Cum edatı şahıs zamirlerinin sonuna bitişir. Mecum benimle, tecum seninle, nobiscum bizimle, vobiscum keza sizinle. Yani burada e, kumu başa değil sona getiriyoruz. Hem de bitişik halde yazıyoruz. Cum me değil, mecum halinde yazıyoruz. Keza tecum, nobiscum ve e, burada gördüğünüz üzere vobiscum da aynı şekilde. Evet, tercüme ikiye bakalım yüz dokuzuncu sayfada. Tabii ikinci bölüm olduğu için tercümeler de baştan başladı. Numaralandırması. Tu vidisti, tu vidisti, sen gördün. Vidisti burada vox activa, perfectum, ikinci tekil kişi yani video videre fiilinin, tekrar ediyorum, vox activa, perfectum zamanda ikinci tekil kişisi. Sen gördün. Te laudamus. Seni övüyoruz. Seni övüyoruz. Bu seni akuzativus halde. Kimi övüyorsak onu akuzativus halde yazıyoruz. Çünkü lauda laudare fiili düz tümleç alır, akuzativus tümleç alır. Nos vocavit. Nos vocavit. Çağırdı bizi. Bizi çağırdı. Burada nos akuzativus haldedir. Nos vincemus. Nos vincemus. Galip geleceğiz. Kendimize galip geleceğiz <laughs> diye çevrilebilir ama burada biz galip geleceğiz vurgusu vardır. Vos timetis. Vos timetis. Timeo timere fiili korkmaktı. Siz korkuyorsunuz. Siz korkuyorsunuz. Buradaki vos eylemi yapan olduğu için nominativus haldedir. Şuradan mesela şuna bakalım. Nobis carus est. Carus tatlı, aziz, sevgili, candan anlamında. O candandır bizim için. Burada nobis dativus haldedir arkadaşlar. Bizim için anlamında. Bizim için o tatlı biridir veya işte aziz biridir, sevgili biridir, sevdiğimiz biridir gibi de çevrilebilir. O bizim için candandır. A te culpamur. Senin tarafından suçlanıyoruz. Senin tarafından suçlanıyoruz. Mecum venerunt. Mecum venerunt. Geldiler benimle birlikte. Bakın mecum, cum, m'nin sonuna gelmiş. Mecum venerunt. Evet, diğer örnekleri de arkadaşlar yine siz yaparsınız.
Keza Türkçeden de Latince'ye çeviri yaparsınız. Evet, işaret zamiri olan is, ea, ide şimdi geçmiyorum. Bir sonraki videoda geçeceğim. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.